Bizim rezalet ve kepazelik işine biraz geri dönelim. Müsaadenizle tabii ki.
Estağfurullah.
Siz uluslararası ilişkiler uzmanısınız ama ya da sizin bölümünüz o ama yani biraz değerlendirelim bu meseleyi. Ulusal Birlik Partisi çok müthiş bir kavga yaşar şu anda ve çok uzadığı için de kırgınlıklar daha fazla artar. Pazartesi bu parti nasıl bir ya da bu partiler nasıl bir Ulusal Birlik Partisi'ne uyanacaklar?
Bilmiyorum. Umurumda da değil. Çok çok ciddiyim. Umurumda da değil. Bakın, yani çok ciddi söylüyorum.
Evet.
Şaka da yapmıyorum. Yani hem başbakanı hem rakibi Ahmet Kaşif'i birkaç kez dinledim.
Evet.
Her gün dinlemiyorum, onu da söyleyeyim. Çünkü vaktim yok. Yani başka işlerle de uğraştığım için yani daha önemli işlerim var. Birkaç kere dinledim ama ve gördüğüm şu, hiçbir fark bulamıyorum.
İkisi arasında.
Evet. Yani ne birinin ne diğerinin çok böyle kati bir şeyi yok.
Peki Türkiye'nin bulduğu fark nedir mesela?
Programı yok mesela.
Evet.
Belki de başbakanın daha fazla vardır. En azından Türkiye ile olan birlikte yaptıkları protokol. En azından onun %100 savunucusudur. Ama yani Ulusal Birlik Partisi içinde benim görebildiğim kadar başbakana muhalefet yapan grup içinde de hani başbakan şu işi şöyle yanlış yapıyor. O yüzden bizi seçin. Biz geldiğimiz zaman şu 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 programı uygulayacağız, şu şunu farklı yapacağız diye bir şey görmedim. Ve bu beni üzüyor.
Tabii ki.
Ha bu değil sadece, muhalefete dönüp bakıyorum.
Evet.
Bak yıllardır, en azından son 2 yıldır senin programlarda da söyledik. Yani bugünkü muhalefet de gerçek anlamda yarın bir erken seçim olsa ve iktidara gelse, ertesi gün ortaya koyacağı bütün bakanlıklarda bir parti programı var mı?
Yok.
Bunu göremiyoruz. Maalesef göremiyoruz.
CTP aradı bir program yapsın ama
Duyduğumuz kadarıyla galiba kendi içlerinde şey yapmışlar.
kendi parçalandılar. Bıçak bıçağa geldiler tabiri caizse.
Bilmiyorum. O da dediğim gibi yani işin içinde değilim.
Biraz da dedikodu yapalım yani. Bıyıklı gözlüklüler inan, bıyıksız gözlüksüzler arasında kavga.
Bence